Neredesin?
Evet arkadaşlar, e, ikinci bölüme yani part ikiye geçiş yaptık. Şehir yapıyoruz bölümüne. Öyleyse hadi, ben en son belediye başkanı yapıyordum. Kuzeyde yolu yapıyordu. E, ben en son su kovası ben en son su kovasını arıyordum arkadaşlar. Bulamadım. Halen bakıyorum su kovası.
Su kovası bende vardı galiba.
Ya ben şu yazmışım ya.
Al al.
Hı.
Bende var.
Bekle, aldım.
He. Bak su dökeyim buraya.
Şöyle.
Ha?
Ne oldu?
What? Ne yaptın?
Asansör.
Su?
Lan! Bu, bu niye burayı taştı?
Sen niye böyle yaptın? <laughs> Su asansörü.
Yalnız sıkıntı şu da.
Oğlum,
Bu suyu kim, sen mi koydun?
oğlum böyle yapmana gerek yok. Game mode'da uçardık ya.
Daha yaratıcı olsun. Bu suyu sen mi koydun?
Hangi suyu?
Aa bu.
Yo.
Oradan mı taştı? Yok lan.
Vallahi ben koymadım.
He. Oradan taşıyor. Kapıyı değiş
Suyu kapatmaya çok.
Kapıyı değiştirmemiz lazım.
Oğlum böyle yapmana gerek yoktu.
Daha iyi oldu.
Game mode'da uçardık ya.
Boş ver. Buluk buluk. Şu arkadaşlar şu kapıyı arkadaşlar şu kapıyı değiştireceğim.
Ama
Yoksa su kaçırıyor. Blok blok blok. Aç kapıyı.
dünya oldu.
Blok blok. Kuzey kapıyı kır. Kuzey gel. Duvarı kırıp gel.
Akıl beyin var. <laughs> O ne yaptı?
Tamam. Şimdi
Akvaryum oldu.
şimdi su taşıyacak mı? Hal oğlum bu nereden su taşırıyorlar?
Suyu alak oğlum, ben sana söyledim game mode'da uçak diye.
Game mode kötü. Suyu almamız gerekiyor. Suyu almak için de duvarla kapatırsak sular gidiyor.
Mantıklı.
Evet, sularımız yok oldu.
Ama aşağıda var.
Şunu gündüz yapalım Allah aşkına ya. Hiç sevmiyorum.
Mahvoldu buraya.
Aa!
Ne oldu?
Ay, kırıyorum, su taşıyor.
He, o suyu. Şu suyu ben kapatıyorum. Sen de diğer taraftaki suyu. Keşke direkten süngerle alsaydım ya. Süngerle alsam.
Game mode uçardı.
En iyisi arkadaşlar merdivenle çıkmak. En iyisi.
Sünger koy.
Şuradan
Game mode'da uçsak daha iyiydi değil mi?
merdiven koyacağım.
Oh, akvaryum çok güzel.
En iyisi merdiven ya.
Aa.
Süngerle çektim. Tamam arkadaşlar, burası böyle olsun kayan kapı. Şimdi arkadaşlar ben şuradan bir merdiven alacağım. En iyisi merdiven ya. Hiç o suyla falan uğraşamam ya. Yarım saat onu şey yap filan filan. Merdiven.
Peki ben nasıl yolu çevireceğimizi buldum.
Neyi?
Değil mi?
Öyle.
Bekle yapıyorum, sen güzel mi diye karar ver.
Şuraya şöyle arkadaşlar. Şalter koyayım. Şalter hangi yerdeydi ya? Unuttum.
Bence çok güzel oldu, bir bak.
Bekle bakıyorum. Şalter. Şalteri arıyorum. Şalter nerede ya? Heh, burada.
Bence çok güzel oldu.
Yere koyayım.
Bir bak.
Açabiliyor mu? Açabiliyor.
Bir bak.
Geliyor. Hı. Bakalım. Buradan böyle bakkala dönse.
Bakkala gidiyor.
Şey yolunu nasıl yapacağız?
Eve mi?
Dur ya. Şimdi diğer taraftaki yolu nasıl yapacağız? Yani buraya yaya böyle diğer bur bak burası hani buradan adamlar böyle geliyor ya. Hey, diğer taraftan nasıl bakkala bağlanacaklar? Bence en iyisi bak. E, bir tane otopark yapalım. Adamlar arabaları oraya park etsin. Oradan da işte istediği yere gider. Sen oto Kuzey, sen otoparkı güzel yapabiliyor musun?
Evet.
Ee, sen ev yapsana.
Ev?
Normal ev.
Tamam ben ev yapayım sen yol.
Ben şu belediye başkanlık ve cumhurbaşkanlığı şeyini tamamlıyorum. Sen bak bizim yaşayabileceğimiz iki, e, bir tane ev yap, ikimiz aynı evde yaşayacağız.
Ediz bence şu ta ta şalterleri şuraya mı koysaydık? Bekle.
Buradan nasıl yapacağız?
Bir bekle.
Yanlara koyarsan kötü gözüküyor.
Yanlara koymayacağım, bekle.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız çok ama çok seviniriz, haberiniz olsun. Ve bildirim ve bildirimleri açarsanız.
Aha da oldu.
Bakayım. Buton mu?
Ne yaptın?
Bakayım. Tam böyle daha güzel olmuş. Şimdi şöyle belediye cumhurbaşkanı şöyle olacak. dört, beş, altı, yedi.
Belediye abla. Abla. Ben bakkalı düzenleyeyim mi?
Sen hangi yerde çalışacaksın?
He?
Nerede, sen nerede çalışacaksın?
Ben bakkalcıyım.
Tamam sen bakkalı bakkalsa. Şimdi gel. Satın alma işlemlerini yapacağız.
Dur ben şu an bakkalı süslemek için bir şeyler yapıyorum işte.
Sen bakkalı mı satın almak istiyorsun?
Evet.
Ben sana bakkalı otuz iki elmasa satarım. Kabul müsün?
Kabul.
Tamam ver otuz iki elması.
otuz iki.
Elmas.
Bir tane eksi yapsak oluyor mu?
Blok olmaz.
<laughs>
Normal para birimi.
E bu da paya. Ah.
O blok.
E bunu elmas yap.
Hiç uğraşamam.
<laughs> Harbiden de elmas yaptı.
Oğlum bloktan daha çok elmas çıkıyor. Neyse. Bakkalın hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bay bay.
Bekle.
İttireyim misin? İttiremiyorum seni de.
Şunu şöyle. Hadi. Kuzey blok verdin ya. Daha çok elmas ürettim.
Tamam. Ben bakkalı yapıyorum.
Bakkal hayırlı uğurlu olsun. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar ilk maaşımızı, yani maaş demeyeyim de ilk satışımızı yaptık.
<laughs>
Gitti daha fazla para verdi. Herhalde o para da e, para üstü oldu. Yani bahşiş oldu da o kadar bahşiş mi olurmuş ya? Neyse onu bunu boş verin. Parayı aldık mı aldık. Sattık mı sattık. Şimdi arkadaşlar burayı tutacak e, iki tane ayak ekleyeceğim. Çünkü işte kalın olsun. Yoksa bu böyle düşer yani. Blok kendini tutabiliyor ama daha da iyi tutsun diye altına böyle şey ekleyeceğim. Ayak. Bence çok güzel oldu. Kalın ayak yaptım. Bunu böyle tutar. İyi. Tamam. Kapı böyle olsun. Cumhurbaşkanıyla belediye başkanının oturacağı yer şöyle şey yok muymuş ya, kuvars?
Saattir bir şey arıyorum.
Ha tam kuvars. Şuradan.
İki saattir bir şey arıyorum bu arada.
Ne diyorsun?
Bilmiyorum. Ha, yemekleri koyuyoruz ya.
He. Onu mu?
Hı hı.
Şöyle arkadaşlar, siz de işte belediye başkanıyla cum-, e, başkana yani cumhurbaşkanına e, bir bildirim falan vermek istiyorsanız buradan da e, bildirim verebilirsiniz. Böyle çoklu koltuk yaptım. Şimdi masayı yapacağım. Arkadaşlar biz şu e, belediye başkanlık ve cumhurbaşkanlık şeyini bitirdikten sonra videoyu yeniden başlatacağım. E, evet arkadaşlar, e, şimdiki durumlar böyle. Belediye başkanlık binası. Bu arada arkadaşlar e, Kuzey şeyi bitirmiş. Bakkalı. Şöyle göstereyim. Burada pasta var, kurabiye, ekmek, turta, balkabağı turtası. Bence bakkal çok güzel olmuş. Kuzey sen de şeye yardım etsene ya. Başkanlık binasına.
Bu hangi blok ki?
Kuvars.
He, kuvars. Okey.
Evet arkadaşlar çok güzel oluyor bence. He?
Keskin kuvars.
Yok normal.
E, keskin kuvars bu.
Koy bakayım.
Senin ağzından almışım.
Benim aldığım şu. Arkadaşlar buraya demir golem yapacağım. Koruma.
Ben buraya duvar yapayım mı? Bir bak.
Bekle.
Yo, benimki farklıymış.
Yanlış koydum demir golemi.
Ne, yap- ne yaptın? He, koruma yapacaksın.
He, şu demir golemi öldürsene. Ölmüyor. <laughs>
Ben öldürürüm.
Aha çok az kaldı.
Bırıp bırıp tabii. Oha, Netherite kılıçta da ölmüyor. Heh. Çok şekil. Ana içinden göz düştü. Aga be.
Çok kalı şey yaptım ya ileri.
Hep seninki.
Lan! Hı? O nasıl camın içinden geçti lan?
Gel buraya kaçma. Öldü. Ana içinden göz düştü. Aga be.
Arkadaşlar ben çok güzel oluyor ya. Ben valla ben. Heh sonunda.
Zor. Heh. Ben Iron Golem'e çiçek vereceğim.
Buradan da işte siz bile buradan da demir buradan da arkadaşlar demir golemle konuşabilirsiniz.
Bekle. Al bakalım. Merhaba. Merhaba. Sana çiçek vereceğim ama atamıyorum. Heh, attım. Arı ben ben buraları duvar yapayım.
Yap.
Hangisi? Bir bak.
Kuvars.
Hangi kuvar? Keskin kuvar mı?
Kuvars tuğ.
Yoksa pürüzsüz kuvar?
Kuvars tuğ. Kuvars tuğlalar.
Kuvar.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ee, videomuzu izlediğiniz için çok çok ama çok teşekkür ederiz. Ee, part üç gelmesini istiyorsanız bu videoya en az iki ya da üç beğeni gelmesini istiyoruz ve abone olursunuz ve like atarsınız. Çok ama çok seviniriz. Bye bye.